Al Mehmet Okuyan en son çıktı işte. Kur'an bize yeter diyen adam 30 cilt kitap yazdı ya. Hani Kur'an bize yeterdi? Bak bununla alakalı çok güzel bir yorum gördüm. Çok hoşuma gitti. Adam demiş ki Mehmet Okuyan demiş aslında Kur'an bize yeter sözünü 30 cilt kitapta anlattı demiş. İroni yapıyor orada. Ya hani Kur'an yetiyordu bize? Niye 30 cilt kitap yazdın? Binlerce sayfa yazdın.
Bana diyor ki Kur'an yeter diyordun da niye 30 cilt yazdın? Kur'an'ın yettiğini anlatmak için. Anlamıyorsun, ne yapayım ben? Sen bu kafayla 3 cilt anlaman mümkün değil. 30 cilt lazım sana. Soruyor, tefsiri niye yazdın? Yazım Allah'ın huzurunda şahidim olsun diye yazdım. Ya kanaat ortaya koymuyorum. Ayetlerin birbiriyle irtibatını kurmaya çalışan bir çaba içerisindeyim. Ve benim yaptığım da en doğrudur, tek doğrudur iddiasında hiçbir zaman olmadı. Ben elimden geleni yapıyorum. Ayetler arasında bu irtibatı kurmaya gayret ediyorum. Bu noktada da en büyük hocam Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dır. Onun ayetleri tefsiriyle ilgili ortaya koyduğu cümleleri teker teker takip edip, eğer uydurma değilse, onların içinde uydurmalar da var bayağı, uydurma değilse onları ben şahidim olarak kullanırım. Benim metodum bu. Beğenen takip eder, beğenmeyen kendi bildiğini yapar.